Oğlum sahte Brawl Stars yükledim. Neler çıktı oğlum? Anneannemin telefonuna. Oğlum. Oğlum Grey Leon çıktı oğlum. Baksana. Daima çıkaracağım oğlum. Bu nasıl oyun göstereceğim size. Şimdi buradan çıkıyoruz. Burada kutular var. Burada oyuna giriyorsun. Oyun oynamıyorsun. Bekliyorsun. Bak. Burada diyelim eksi yedin, eksi yedin, kazandın, kazandın, kazandın. Burada da kupa gösteriyor. Bu da karakterin adı ve burada ne kadar bir şey aldığını gösteriyor. Şimdi reklam da gelebilir. Bu reklam.
Monster Notebook'ta karne kampanyası başladı. Ömür boyu ücretsiz bakım garantili notebooklar.
Diyelim 3 yazdı. Allah kahretmesin. 4 yazarak da o çıkardı. Ay be. Lan.
Mortis, Ringer of Doom.
Mortis. Ringer of Doom. Böyle bir oyun. Burada 92 kupa alabiliyorsun. Burada hepsini kazandın diyelim, onu aldım. Burada bak şu kadar istediği kadar elmas olursa burada açabilirsin. Bu mega kutuyu ben açmayacağım. Sizi